Arkadaşlar selamlar. Sonic BİM'de arkadaşlar, evet, her zaman izlediğimiz Kirpi Sonic ya da oyunları oynadığımız Kirpi Sonic ürünleri 3 Ocak 2025'te BİM'de arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın arkadaşlar. Sonic ürünlerini inceleyin. Sticker seti, kumbara, matara, boyama kitabı, sırt çantası, pijama takımı, meşrubat bardağı arkadaşlar. Tüm ürünlerin hepsi 3 Ocak 2025'te BİM'de olacak. Sonic'in çantası var arkadaşlar. Özellikle çantası çok güzele benziyor. 279 lira peşin fiyatına 6'ya da bölünüyor arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Sonic BİM'de arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Görüşmek üzere.